Şeyde yapıyorlar ya Sinan abi. Çin'dekiler. Arkadaşlar 1 lirası olan var mı? 1 lirası olan var mı?
Benim bir tarafım da geldi. Bir tarafını taşırsın.
O kadar geldim hiç bakmıyorum. Şu an bakınca başım dönüyor. Çok tuhaf görünüyor. Yani camdan bakamıyorum bak. Şu an yandan yandan.
Ancak fırsatımız oldu. Görünüyor mu şimdi?
Oo. Net görünüyor abi.
Köye bak köy.
Cam terastaki gişelere baktığımızda bu yıl cam terasa 160 binin üzerinde misafirimiz çıkmış. Tabii biz bu 160 bin sayısını verirken buraya gelen öğrenci kafilelerin, turist kafilelerin, resmi ziyaretçileri ve benzeri diğer grupları saymıyoruz. Sadece bireysel turistik amaçlı olarak buraya gelmiş kişileri sayıyoruz. Tabii şunu da göz ardı edilmemesi gerekiyor. Gelen ziyaretçilerin büyük bir kısmı da cam terasa çıkmaya cesaret edemeyebiliyor.
Aslında onların da sayısı hiç küçümsenmeyecek bir oranda. Bundan ötürü bir tahminde bulunacak olursak biz buraya 300 bin kişinin geldiğini herhalde gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. 2025 yılı bizim için güzel bir yıl olacak diye tahmin ediyoruz. Son özellikle 1,5 yıldır biz 2025'i turizm sezonu olarak algıladık, düşündük ve buna yönelik çalışmalar yürüttük. Ve biz artık bu projelerimizi peyderpey şu anda hayata geçirmeye başladık. Kimilerinin ihalesini yaptık, kimilerinin inşaatına başladık. Kimi projelerimizde önümüzdeki günlerde inşallah ihalelerini verip tekrardan onları da önümüzdeki 2025 yaz sezonuna kazandırmayı planlıyoruz. Bizim buradaki ana hedefimiz burayı sadece coğrafi bir güzellik haricinde, sadece tarihi bir güzellik haricinde aynı zamanda insanların güzel vakit geçirebileceği, değişik aktivitelerin bulunduğu ve gelen turistlerin gerçekten tatmin olarak ayrılacağı bir eğlence merkezine de çevirmek. Çok boyutlu çalışmalar yürütüldüğünü söyleyebiliriz.
Allah'ın o kadar geldim 5 bakmadım yani. 5 ben bakınca başım dönüyor.
Ümit ediyorum ki 2025 sezonu bizim için çok güzel bir sezon olacak ve biz daha önceki sayılarımızı aşıp yeni bir rekora imza atabileceğimizi ben düşünüyorum ve büyük ihtimalle 400 bin kişinin üzerinde ziyaretçiyi de biz burada muhtemelen ağırlayacağız.